Birbirlerini şey.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sığırcıkları daire çiziyorlar havada.
Şura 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 şura.
Ay maşallah tepede. Görüyorsunuz bunların hepsi sığırcık işte, havada uçuyorlar. Vay yavrum benim. İkisi iki grup birleşti şu an. Oo, iki grup birleşti. Milyonlarca burada en az var ya yüz bin tane vardır. Milyonlarca bir yüz bin iki yüz bin vardır burada en az. Nasıl bir şey lan bu abi lan? Bir daha gelseler de bir daha izlesek.
Gökyüzünü kapat.
Buraya bir gelse de şöyle seyretsem bir daha. Gel oğlum gel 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 gel. Oo geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Abi beni çek şöyle. Dur hatta ben kendim şöyle yapayım. Hiç kimse bizi çekmez abi. Arkadaşlar bunlar sığırcık. Görüldüğü üzere her yerdeler. Şu an e, buradan diğer kesime gittiler. Ben çekebildiğimi çektim. Her anda gelebilirler yani. Her anda gelebilirler arkadaşlar. Her an. Şey var ya, bir gece ansızın gelebilirim. Bu da aynı onun gibi düşün. Bir gündüz vakti ansızın gelebilirler. Aha. Vallahi geliyorlar. Allah Allah Allah. Arkadaşlar geliyorlar. <laughs> Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Vay yavrum benim. Bunları görmek istiyorsanız çok güzel şeylerdir, hayvanlardır. Şu şekilde ben biraz daha yakın çekim yapayım. Evet, o yüz bin tane, iki yüz bin tane uçan sığırcık buydu. Renkleri rengarenktir. Çok da güzeldir. Severim ben sığırcıkları. Allah'ın yarattığı her şeyi severiz. İyi daire çizdiler ama son anda yakaladım. <laughs> Telefonum içeride şarjda. Yayın da yapacaktım canlı da bu daha iyi oldu. Direkt canlı canlı çektim yani. Çok da güzel renkleri ya. Şunlara baksanız arkadaşlar. Bak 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 bak. Bir de ses çıkartıyorlar. Feci miktarda. Şunlara bak şunlara. Ne güzel ses çıkartıyorlar. Bak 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 bak. Yozgat'tan selam. Bura Yozgat bu arada. Küçükken de hep böyle geçerlerdi hatırlarım. Yozgat demek ki göç noktası üstünde. Evet. Hepsi güzel güzel uçuyor. İnşallah yem de bulurlar. Tek tek. Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Allah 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 Allah. Kamikaze drone şeyleri gibi aynı. <laughs> Her yere gidiyorlar lan hayvanlar. Yayıldılar ha. <laughs> Ay yavrum benim ya. Ulan kaç tanesi? Oo hepsi gitti. Hepsi de nereye gideceğini biliyor arkadaşlar. Evet uçmaya başladılar. Uçmaya başladılar. Oo! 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 Ay yavrum benim ya. Şunlara bak ya. Ay yavrum benim. Her yere ele geçirdiler ha. Ta o taraftan başlıyor. Bak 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 bak. Oo! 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 Şuna bak ya. Mükemmel ya. Gel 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 oğlum. Gel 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 gel. Yavrum benim ya.
Ulan her yeri ele geçirdiler ha. Ta o taraftalar şu an. Oo, caminin orada <laughs> kalabalık. Grup çok kalabalık arkadaşlar. Aha buraya geliyorlar onların hepsi. Allah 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 hepsi geliyor. Allah Allah. <laughs> Abi süper ya. Her yerdeler ya. Vallahi ya. Her yerdeler, her yerde. Yani bu kadar fazla şey yapacaklarını düşünmüyordum ya. Böyle yapacaklarını. Ay yavrum benim ya. Çok kalabalıklar. Dediğim gibi en az yüz bin iki yüz bin tane var burada. Bir de böyle konuyorlar. Güzel güzel ötüyorlar. Sese bakın, sese bakın. Biraz oraya doğru yaklaşayım. Sesleri iyi dinleyin. Ben, ben susayım. Siz sesleri dinleyin. <laughs> Ay yavrum benim ya. Arkadaşlar izleyin abi. İzleyin, izleyin, izleyin. Şuna bak ya. Köpeğe bulaşmadan, çünkü ısırıldım köpek tarafından. Şu tarafa geçip sığırcıkları çekeceğim. Her yerde sığırcıklar. Hayvanların üzerine dahi binmişler. Mükemmel diyor. Sesleri duyuyorsunuz mu? Aa, ezan okununca sesler kesildi. Hepsi gidiyor. Gidiyorlar arkadaşlar. Ha, köpek de ulumaya başladı ezan okununca. Köpek nasıl uluyor gördünüz mü? Niye uluyor anlamadım.
Bizi tanıyor. Bir şey yapmıyor hayvan. De tedbirli olmak lazım gene de. Uluyor uluyor. Şikayet mi ediyor Allah beni bağladılar diye anlamadım ki. Ya da Allah'ı mı anıyor bilmiyorum ki. Bu bana kızdı bu arada. Hareketlerinden anladım kızdığını. Geviş getiriyorlar hepsi. Bayağı var burada da. Aa, bunun boynuzu kırılmış bir tanesi. Ya da küçük mü olmuş? Bakayım, gel bakayım bir. Gel. Gel. Ay maşallah iyi yemiş ha bu. İyi, ezanımız da okundu. Öğle ezanıydı bu. Arkadaşlar ana buzağıya bak, küçük ha, o da yerde yatıyor. Anasının yanında. Küçük bir şey la. Vay be. O da öğrenmiş yerde yatmayı. Anasının yanında yatıyor. Şuna bak. Vay be. O annesi de hep onu yapıyor. Niye onu yaptığını anlamadım. Çok dikkatimi çekmişti. O da geviş getiriyor ama değişik bir geviş getirme tarzı var. Diğerleri olduğu yerde geviş getirirken o havaya doğru kafasını dikip geviş getiriyor. Arkadaşlar bugün üç Ekim iki bin yirmi saat on iki yirmi beş civarı, on iki otuz öğlen vakti. Ezan da okundu. Namazımızı kılalım. Ha, gel lan yakalayayım seni şunu. Gel gel gel. Gel. Yakalayayım gel. Gel lan. Gel oğlum gel. Gel lan.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sığırcıkları sessiz dinleteyim diye şey yaptım. Köpeğimiz de uludu ezan okunduğunda. Kapatıyorum yayını. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu köpek kışın nasıl şey yapıyor üşümeden burada merak ediyorum. Abla ne yapıyorsun? İyi abla. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Aha bana geliyor, dövecek bak bak bak. Lan nasıl dövecek bak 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 bak. Gel. Gel la gel, gel. Bana nasıl dövecek, nasıl geliyor? Bu iki tür birbirinden farklı. Bunun kafaları, ibikleri kafaya doğru gidiyor. Bak bak şu ikisi farklı arkadaşlar. Ha, ördeklerimiz de var. Burada da ineklerimiz var. Niye kızıyor bunlar lan? Baba baba beni dövecek bak bak bak. Bak bak bak. Gel lan yakala. Yazık la. Bu köpeğimiz de burada. Sen ne yapıyorsun lan orada? Poftik. Hı? Hı. Gelme. Yattı la bu da. İyi seveyim hadi. Sen dişi misin bakayım mı? Ha, bu dişi arkadaşlar. Evet, iki grup birbirine buldu. Çağırdılar birbirlerini, tamam. Ayrıldılar herhalde. Ben gidiyorum. Poftik görüşürüz. Ama köpek de bunlarla beraber yiyor, hayvanlarla. Hiçbir şey demiyor ha tavuklarda. Beraber yiyorlar. İyi la. Kavga vallahi çıkmadan beraber. Normalde köpek hırlar. Hiç kimse yedirmez. Ördek yiyor. Şu an bu ördek. Tavuk var. Köpek var. Beraber yemek yiyorlar. Enteresan ya. O köpeğimiz de var. Horoz bir şey demiyor. Kaz şey kızıyor. Ördek kızıyor ördek. Ördek diğerlerine izin vermiyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Yo, veriyor. Aa! Ördek aynen şey yapıyor arkadaşlar. Ördek şu beyaz ördek ortalığı karıştırıyor, ısırıyor geleni geçeni. Onlar yedirttirmiyor. Bak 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 nasıl saldırıyor. Bak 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 bak. Bak üçkağıtçı bak. Köpek bile bir şey yapmıyor. Sen niye saldırıyorsun? Yiyorsa köpeğe yap. Yok, köpeğe yapmaz. Biliyor, yerini biliyor. Haddini biliyor. Yazık da köpek leş yiyor, şey yiyorlar. Hep beraber yiyorlar. İyi, diğerlerine bir şey yapmıyor en azından. Bu köpeği çok sevdim ben. Vallahi çok sevdim. Köpek normalde hırlar arkadaşlar. Köpek hırlar, bu bir hırlamıyor. Vallahi hırlamadan beraber kardeş kardeş yiyor ha.
Kavga etmeden hepsi bir beraber yürür.
Aynen, köpek çok köpek çok dikkatimi çekti ya. Vallahi. Normalde köpek köpek hırlar. Aynen. İki tane ördeğimiz. Arkada da kal. Aa, tavşan var lan. Tavşan kaçtı. Tavşanı gördüm, orada tavşan var.
Tavşanı gördüm. O tavşanı nasıl yakalayacağım onu merak ediyorum. Yakalayamam gerçi de. O beni görünce kaçar şimdi ha. Tavşan orada arkadaşlar. Gel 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 buraya gel şerefsiz gel. Kaçma lan gel buraya. Ha, tavşanımız burada arkadaşlar. Baboçan gel la gel, kaçma gel. Seni bir seveyim gel. Gel la gel.
Emre sığırcıklar çekti.
Gel. He? Çektim çektim. Şunu bir yakalayayım ya. Kaçıyor bu.
Şey mi? Bu enerjiler nereli?
He, nasıl yakalayacağız bunu? Bilmiyorum ki vallahi bilmiyorum.
Çağır çağır.
Gel. Nasıl yakalayacağız?
Çağırdın gelir de.
Gelmez ha, kaçıyor işte. Gel. Gel. Ay üçkağıtçı o da kaçtı. Arkadaşlar sığırcıklar çok kalabalıklaştı ha burada. Maşallah. Oo. Kimmiş la bu biraları? Bira mı lan bunlar? Ha, biraymış. Ha, orada da var bir torba. Ay maşallah. Oo. Sığırcıklar o yoğun kalabalık tam arkamda arkadaşlar. Çok kalabalıklar çok. Sesleri dinleyin, kapatıyorum. Huzur veriyor ha sesleri. Arkadaşlar hepsini kaçırdım. Hay maşallah. Ta buradan zıplayınca kaçtılar ha. Bak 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 bu sefer de oradan. Ha! <laughs> Abicim ya. Çok kalabalıklar ya. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yayını kapatıyorum ben.